Herkese selam arkadaşlar. Bugün Rise Online'da rehber niteliğinde içerik yaratmak istedim. Konu alacağımız sınıf ise bugün Priest olacak. Priest biliyorsunuz ki Healer, Buffer ve Debuffer olarak nitelendirilir. Ve ayrıca Priest'lerde Battle Priest ve Defense Priest, Int Priest diye geçmekte. Bugün konu alacağımız Int Priest olacak ve skill'lerini inceleyeceğiz. İlk Trainer'dan bakalım. Bu skill'imiz sizlere Battle Priest'lerde çoğunlukla yaramakta. Kitabı mevcut. Kitabına bastığınız zaman ekstradan %25 gibi bir atak puanımızı vermekte. İkincisi en çok yarayan Trainer skill'lerinde Stranger skill'imiz var. Burada ekstradan 20 atak damage'imizi arttırıyor. Ben deneyelim. 32'den pardon 31'den 51'e yükseldi. Fark ettiyse bu özellikle melee olan, warrior olan partilerde, klanlarda çok işe yarayan bir press. Burada başka yarayacak skill bir de Sprint. Sprint'te biliyorsunuz %50 daha 10 saniye boyunca %50 daha fazla hız vermek. Healer'a geçelim. Healer skill'lerimizde pardon, doğru. Healer skill'imizde 15 saniye boyunca 2500 HP vermekte. Mass Heal ise partideki bütün üyelere 7500 HP, yani Group Heal dediğimden mevcut. Pray şöyle göstereyim. Mananız bitti. Yavaş yavaş azalmaya başladı mananız. Fark ettiyseniz durduğumuz zaman manamız 33-33 artmakta. Tekrar göstereyim. Aynen 33-33 artmakta. Pray'e bastığımız zaman kaç kaç artıyor? Hemen bir bakalım. 33-33 artarken şu anda mana değerimiz 99-99 artmakta. Bir de bu skill'in güzel yanı, parti üyeleri yakınlardaysa eğer onların da manaları değerinden daha yüksek şekilde artmakta. Bu da Warrior ve Asaslar için mükemmel bir skill olabilir. İkinci grup Heal ise yine parti üyelerine tamamını atıyor. Bu da 1000 HP olarak vermekte.
Tekli skill'ler var. Tekli HP veren skill'lerimiz var. Prayer kullanacağımız skill'lerden birisi 55 level skill'i. Tekli partimizdeki tekli üyelere 8000 HP olarak can vermekte. Terapiye bakıyoruz. Terapi de aynısının sadece 4000 HP can doldurması sağlıyor. Burada kullanabileceğimiz de önemli olan kısım. Dispel kadarıyla aynen Cure. Cure dediğimiz, yani takımımızdan herhangi bir üye debuff yediği zaman Dispel sayesinde üzerindeki debuff'ı silebiliyoruz. Cure niteliğini taşımakta. Heal'de kullanabileceğimiz skill'ler şu anlık bu kadar. Buffer'a geçelim. Poison. Poison gruptaki üyelerden herhangi birisine 2000 HP'lik bir buff vermekte. Miracle neymiş? Miracle altı skill'i party. Ha, bu grup cure'u diye geçmekte. Grup cure'u az önce şey kullanmıştık hatırlıyorsanız Healer'da şu skill. Dispel'ın grup hali. Parti üyenizdeki bütün debuff sahibi olan insanlara buff'ını silmekte, debuff'larını silmekte pardon. Bunun grup hali. Grupta da büyük ihtimalle şu şekilde üyelerinde şu şekilde mavi bir amblem çıkacak ve üzerindeki debuff'ların tamamını silmekte. Hemen Shelter'a geçelim. Shelter 15 dakika boyunca takım üyelerindekilere 300 fiziksel hasarları engelleyecek defans vermekte. Spell Wall aynı şekilde Spell Wall'da Magical Resistance, yani Magic Mage'lerden gelebilecek damage'leri 125 engellemesi sağlıyor. Ultimate 1500 vermekte grup üyelerimize 15 dakika boyunca. Aegis 15 dakika boyunca 150 fiziksel hasarı engelliyor.
Başka var mı burada? Iron Skin vesaire vesaire. Burada geri kalanların hepsi aynı sayılır. Bunları bilerek açmadım. Biliyorsunuz ki alfa sürümünde scroll vermekte. Scroll'lar daha çok can ve defans verdiği için daha çok healer ve debuffer olarak oyun sergiliyoruz. Debuffer'a geçelim. Mana Infusion. Infusion. Mana Infusion arkadaşlar belli bir alan içerisinde olan rakiplerin 3000 manasını silmekte. Yani bu mage'lerde, warrior'larda çok etkili bir skill olabilecek diye düşünüyorum. Oo. Bu da güzel bir skill'miş. Bu arkadaşlar şeye yarıyor. Belli bir alanın içerisinde olan oyuncuların atak damage'lerini %25 şekilde indiriyor. Alan içerisinde olanlar. Sabotaj ise alan az önceki skill'in alan olan skill'in tekli hali. Yani bir kişiye atabiliyorsunuz. O da %30 damage'ini azaltıyor. Gayet güzel. Misfortune. Misfortune. O bu da güzel. Misfortune arkadaşlar şu şekilde alana sahip. Bu alanın içerisinde olan rakipler %50 daha fazla mage'lerden damage almak. Bu da çok güzel bir etkili olmuş. Yani mage bir partiniz varsa eğer alanı attığınız yere mage'lerin novası ya da herhangi bir atacağı mage skill'leri %50 daha fazla etki sağlayacak. Energy Burn. Energy Burn de Mana Infusion'ın tekli skill'i. Yani alan değil de tek kişiye atılabilen bir skill. O da 4000 manasına eritmesine sebep oluyor. 58 skill'i. 58 skill'i ne yapıyormuş? Anladım. Bu da güzel bir şey abi. Bu da karşı tarafta eğer mage bir parti varsa ve siz melee bir partiyseniz bu 58 skill'ini attığınız zaman mor bir alanın beliriyor. Bu o mor alanın içerisinde olan mage ya da mage takıma %15 daha az damage atmasına sebep oluyorsunuz. Waken'da bildiğim kadarıyla Torment'ti.
Hemen ona da bakıyorum. Aynen, Torment abi. %25 fiziksel defanslarını azaltıyor tamamen. Bunu da görüyoruz. Bu Rescue dediğimiz aynen diriltme taşı. Şu şekilde göstereyim size. Herhangi bir exploit'unda ölen bir arkadaşınız varsa eğer bu taşları üzerinde bulundurursa hemen göstereyim. Taşlar eğer üstümüzde bulunursa ve onların üstünde bulunursa bu şekilde kaldırabiliyoruz. Kaldırdığımızda ise kaybettiği XP'in %25'ini kaybediyor sadece. Yani normalde kendi kalktığı zaman kaybedeceği XP'in %25'ini daha kazanıyor. Bunu geç. Curse. Aa, bu da güzel bir skill. Yani debuff'larda çok işe yarayacak skill'lerden bir tanesi. Bu da herhangi bir tekli oyuncuya attığınız zaman maksimum HP'sinin %25'ini tamamen kaybediyor. Yine Review'da aynı şekilde. Bu sefer de %50'sini kaybediyor kaldırdığımız zaman. O zaman bununla kaldırmak daha mantıklı. Empati. Tamam. Burada başka işi yarayacak bir var. Bu da Malice. Tekli Malice diye geçiyor. Tek kişiye attığınız zaman fiziksel defansının %30'unu kaybediyor. Şeyde de Knight Online'da da biliyorsunuz ki Malice vardı. Malice'in işlemini yürüten bir skill. Escape ise oldu ki takımınız şeyde savaşta öldü, düştü ve tek kaldınız aralarında. Bir an önce kaçmak istiyorsunuz. Escape'e bastığınız zaman direkt sizi town'a atıyor ve hızlı bir şekilde town atmanıza, kaçmanıza sebep oluyor. Debuff skill'lerimiz de bu şekilde. Mastery'e giriyoruz. Undying. Undying hemen söylüyorum. Güzel defans. Aynen bu bütün bildiğim kadarıyla pasif skill'lerde vardı. Master skill'lerinde. Eğer HP'nizin %30'un altına düşerse %20 ekstradan şey kazanmaktadır. Fiziksel defans kazanmaktasınız.
Massive Impact atağınızın 300 kadar damage'ini vurursunuz. Sanki bunu healer'larda da gördüm ya hatırlıyorum. Aynen. Greater Impact'ten daha güzel bir damage'i mevcut. Bunu Battle Priest'lerde çok işe yarayacağınızı düşünüyorum. O. İkinci Master skill'imiz ise Sacred Armor. Bütün alacağınız damage'lardan, magical, fiziksel damage'lardan %10 daha az hasar alıyorsunuz. Üçüncü Master skill'imiz ise az önceki Battle Priest'te kullanmanız gereken skill'lerin %350 damage'ini vuran bir skill. Ve son Master skill'ine bakıyoruz. Pasif olarak geçiyor bu skill. Aa, bu da çok güzel bir skill. Ama bunu Int Priest'lerde kullanamayız. Büyük ihtimalle Battle Priest'lerde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Olayı şu. Herhangi bir kill aldığınızda 5 saniye boyunca hiçbir damage, bütün damage'lardan, fiziksel damage'lardan olsun, magical damage'lardan olsun, hiçbirinden hasar almıyorsunuz. Canınız hiçbir şekilde gitmemekte. Bu da gayet güzel ama Int Priest'te kill alamayacağınız için Battle Priest'te bunu kullanmak biraz daha mantıklı bir gibi gözüküyor. Atladığım bir yer var mı diye bakıyorum. Bir sanki 45 skill'ini atlamışım gibi geliyor buff'ta. Aynen. 45 skill'i de şöyle 15 dakika boyunca sizin partinizdeki bireylere maksimum HP'sinin %50'sini, yani Knight Online'daki Undying sistemi bu. %50 daha fazla, %50'sini ekstradan buff olarak veriyor. Bu sanki Knight Online'da %60 gibi bir oranı vardı diye hatırlıyorum ama Rise of Online'da %50 olarak yapmışlar. Bu da yeterli olabilir ama şu anda dediğim gibi scroll'ları verdikleri için buff daha çok açılmıyor. Debuff ve Attacker Priest daha çok kullanılıyor. Pardon. Heal ve Debuffer olarak kullanılmakta Priest'ler şu anda. Ve konu almadığım başka skill var mı diye bakıyorum şöyle. Şu anda yok gibi gözüküyor. Evet. Dispel'ı söyledik. Aynen. Prey'i söyledik. Buffer'larda bahsedeceğim şey var mı diye bakıyorum.
Yok gibi gözüküyor. Debuff'a tekrar bakıyorum. Misfortune, Energy Burn. Aynen. Priest rehber olarak az çok bahsettim sizlere. Bu şekilde tekrar göstereyim. Misfortune, Magical defansları, alandaki düşmanların Magical defanslarını 50 düşürmekte. Energy Burn herhangi bir tekil kişinin 4000 manasını silmekte. Prophecy Magic ataklarını, yani mage'lerin size sağlayacak olan ataklarını 15 düşürmekte. Torment fiziksel defanslarının, karşı takımın fiziksel defanslarının %25'ini silmekte. Bu skill dediğim gibi slot esnasında düşen arkadaşlarınızı kaldırır ve kalktığı zamanki kaybedeceği XP %25'ini sadece kaybetmekte. Curse bir yaratığın ya da DPC'nin ya da herhangi bir karşıdaki rakibin toplam maksimum HP'sini %25'ini silmekte. Başka var mıydı? Torment'te tekli kişiye atılmakta Torment, yani Malice. Pardon, Torment diyorum. Tor. O da tekli kişiye atılan kişinin fiziksel defansını %30 düşürmekte. Escape'de dediğim gibi sizi ton atmanızı sağlar. Priest rehberi bence bu kadar, skill'leri bu kadar. Aynen, değinmediğimiz başka bir şey yok. Herkese şimdiden iyi oyunlar dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Küçük bir rehber niteliğinde taşıması için bu videoyu çektim. Eğer size bir yardımı olduysa, aklınızdaki soruları giderdiyse ne mutlu bana. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Alfa sürümünden çıkıp official sürümüne geçtiği zaman klanca büyük ihtimalle Rise Online'da video çekmeye devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Teşekkür.